Düşülmüş bir cennetin hayali ensemizde. Dinlenme tesislerinde ikametimiz. Bol gürültülü balkonlarda bir bahar vaadi. Buzdan ezgiler bastırıyorsun kulaklarına. Kar içine uğulduyor, uğuldadıkça çığ içindesin. Her yankıda bir yarık, kurudu gülhatmiler. O gümüş yeleli atlar ve ödünç verilmiş bir keder. Şimdi dağlar çorak ve her yerde çeliğin onulmaz tacı. Salladığın beşikte büyüdü bir karadul. Oysa uyarmıştı seni şair, yort ve savul. Bir kış gecesinden yontulmuş ayaklarında nice bahçe çürüdü, buz kesti cevizden beşikler. Dağlar çatırdattı kemiklerini sulak vadilerde. Hikaye dinledikçe dönüştün hikayeye. Bir çürüğün yayılması gibi sepette. Tüm bunları biliyordun, belki birinin ahıdır. Aynı yerden iki kez ısırılmak, elbet şair şanıdır.